Ülkücü ve Türk milliyetçisi camiamıza da sesleniyorum. Bizim arkadaşlarımız, bizim ülküdaşlarımız, bizim kardeşlerimiz onlar. Öfkeleriniz olabilir, kızgınlıklarınız olabilir, kırgınlıklarınız olabilir. Ama zaman yanlış bir kararla PKK ile işbirliği yapanların yanında durarak devletin varlığını, ülkenin bütünlüğünü, milletin istiklalini ve istikbalini tehlikeye atma zamanı değildir.
Terör örgütleriyle onları bağlantılandırmak asla doğru değil.
Ben terörist demiyorum, demek zorunda da değilim.
Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykel.
PKK bir terör örgütü değildir.
Biz YPG'yi terör örgütü olarak görmeyiz.
Biz sırtımızı YPG'ye, YPJ'ye ve PYD'ye yaslıyoruz. PKK'ye kimse artık terörist diye.
Hiçbir ülkücü ya da Türk milliyetçisi PKK ile ya da onun siyasi şubesi HDP ile işbirliği yapan ya da onun desteğini alan bir cumhurbaşkanı adayını desteklemez, bir ittifaka da evet demez.
Kılıçdaroğlu helalleşme diyor. Öz yönetim tanınacak, özerklik tanınacak. Biz helalleşmeye hazırız. Böyle helalleşme biz varız.
Yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Bizim kapımız da, gönlümüz de hem Büyük Birlik Partisi olarak hem Cumhur İttifakı olarak milletimizin her bir ferdine ve özellikle de tüm ülkücülere, tüm Türk milliyetçilerine, vatanseverlere, milletperverlere açıktır.